Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ben Hunter Nature Caravan'dan Aysel Koç. Bugün size modellerimizin içerisinde O1 sınıfında olan tek karavan olan HI-S 450 SARP'ın üzerinde yaptığımız bir takım değişikliklerden bahsedeceğiz. Az ama önemli değişiklikler. O yüzden başlayalım. İz mesafesini daralttık. Öncelikle onunla başlayalım. İz mesafesini daralttık ne demek? İz mesafesi iki tekerin birbirine olan uzaklığına deniyor. Bir önceki modelde, yani prototip modellerimizde epey açıktı. Aracınızla sürerken aracın tekerleklerinden daha dışarıda kalıyordu. Bu sebeple iz mesafesini daralttık. İki tekerlek arasındaki mesafe artık birbirine daha yakın. Bu da sürüş sırasında özellikle manevralarda aracınızın teker izlerini birebir takip ettiği anlamına geliyor. Tekerlekler üzerinde yine çok önemli bir değişiklik yaptık. Artık bağımsız süspansiyon sistemimiz var. TÜYAP Karavanist Fuarı'nda anlattığımda söylemiştim. Şu anda bu modelde yok ama gelecek modellerde olacak demiştim. Artık SARP modelimizde bağımsız süspansiyon sistemimiz var. Knott'un hazır bağımsız süspansiyonunu kullanıyoruz. Onun dışında mutfağa doğru gelip mutfakta yaptığımız değişiklikten bahsetmek istiyorum. Çok kullanışlı olduğunu düşündüğümüz minik bir değişiklik yaptık. Minik ama gerçekten işe yarar bir değişiklik. Bu cam açıkken burada yemek yapmayı kolaylaştıracak bir şey bu yaptığımız değişiklik. Ocak normalde bu şekilde konumlandırılmıştı daha öncesinde. Şimdi ocağı karavana paralel olarak konumladık. Yani burada yemek yapan insan karavanın yanında değil, karavana karşı duracağı için bu cam açık olduğu zaman ona herhangi bir engel teşkil etmeyecek. Ocağın yanında kayar şekilde açılan bir evye boşluğumuz var. Evye şu anda yanımızda değil. Buraya evyeyi yerleştirdiğimizde hem evyemiz hem ocağımız bu şekilde kullanışlı bir şekilde kullanıcılara sunulmuş oluyor. Dış masamızda devam edelim istiyorum. Dış masamız artık yurt dışından ithal ettiğimiz hazır bir masa kullanıyoruz. Bu şekilde plastik malzemeden ama sert plastik, kaliteli bir plastik malzemeden bir dış masa sunuyoruz müşterilerimize. Bu da daha önceki modellere göre çok daha hafif bir kullanım sunuyor. Dolayısıyla karavanın toplam ağırlığını da etkilememiş oluyor. Bu şekilde az önce açtığım gibi açılıyor. Şuralardan minik bir dokunuşla da tekrar bu şekilde kapatıyorum. Boyutu çok ideal. Burada mutfağa yakın olmasıyla da çok kullanışlı. Arka kapaktaki bir değişiklikten bahsedeceğim şimdi size. Benim için çok büyük bir değişiklik değil. Çünkü boyum kısa olduğu için zaten çarpmıyordu. Ama biraz daha uzun boylu müşterilerimiz önceki halinde sağa sola geçişler yaparken kafayı çarpabiliyorlardı. O yüzden pistonlarımızı değiştirerek arka kapak açıldığında biraz daha yukarıda bitişini gerçekleştirdik. Bu şekilde daha yüksekte bitiyor. Benim boyum 1.60, kolumu kaldırdığımda bu şekilde hesaplayayım. <laughs> Şu anda kendinize pay biçebilirsiniz. Böylece çok daha kullanışlı ve güvenli bir arka kapak kullanımı müşterilerimize sunmuş olduk.
Bu bir değişiklik değil ama bu karavanı daha önce anlatırken üzerinde olmadığı için gösterememiştim. Şimdi müsaadenizle onu göstereyim. Dış duş seçeneğimizi. Bunu opsiyonel bir ürün olarak müşterilerimize sunuyoruz. Çok pratik, diğer karavanlarımızda da olduğu gibi tek bir mandal çevirmeyle açılıyor. Buradaki bağlarını serbest bırakıyorum. Ya 1.60'lık biri bile bunu rahatlıkla açabiliyor. Siz çok çok daha kolay yapabilirsiniz. Bu şekilde açıyorum. Dış duşum kullanıma hazır olmuş oldu. Şimdi dış duş diyoruz biz ona ama çok amaçlı kullanılıyor bu aslında. Hem dış duş olarak hem portatif tuvalet için kabin olarak hem de giyinme soyunma kabini olarak çok amaçlı fonksiyonu olan bir ürün bu. Kumaşın da şöyle bir özelliği var. Kesinlikle içi göstermiyor, iç tarafı. Yani hani ışıkta bile olsa gece içeride ışık yanarken bile üstünüzü değiştiriyor olsanız veya işte portatif tuvaletinizi içeride kullanmak isteseniz dışarıdan herhangi bir görüntü dışarıya yansımıyor. Böylece çok daha mahremiyetimizi koruyabildiğimiz bir kullanım sunmuş oluyoruz müşterilerimize. Yine bir değişiklik değil ama önceki videoda anlatmayı atladığımız bir konudan bahsetmek istiyorum. Enerji sistemi bu çok sorulan sorular arasında yer alıyor. Biz müşterilerimize paket halinde sunuyoruz güneş enerji sistemini. 270 wattlık veya 340 wattlık olarak güneş enerji panelini seçebiliyor tüketici. Aküleri de 100 amper veya 150 amper olarak seçebiliyor. Ona göre kendi paketini oluşturmuş oluyor. Fiyatlandırması da ona göre değişiyor. Güneş enerji sistemi bir opsiyonel ürün. Ancak bugüne kadar ne bu modelimizde ne de diğer modellerimizde almayan, tercih etmeyen kimse olmadı. Çünkü doğada güneş enerji sistemi çok önemli bir ürün. Dışarıda yaptığımız değişikliklerden bahsettik. Şimdi yavaş yavaş içeriye girelim. İçeride de bir iki değişiklik var. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Şimdi içerideki en önemli değişiklik mutfak. Çünkü bu modeli gelip görenler içeride de bir mutfak olsa, küçücük de olsa çok iyi olurdu dediler. Biz zaten daha önce de hep söylediğimiz gibi müşteri feedbackleriyle ürünlerini geliştiren bir firmayız. Dolayısıyla içeriye tek gözlü bir mutfak yaptık. İçeriye mutfak yaptığımız için atık su deposu da bir zorunluluk haline geldiği için 40 litrelik de bir atık su deposu ekledik bu modelimize. İçerideki önemli değişikliklerden bir tanesi de şu. Normalde bu karavanın içerisinde banyo olmadığı için tuvalet almak isteyen müşterilerimizin tuvaleti depolayacakları bir alana ihtiyaç duyacaklardı. Öylece ulu orta burada durmasın diye. Orada tam olarak bizim müşterilerimize sunduğumuz tuvaletin birebir sığdığı bir alan yaptık müşterilerimize. Dolap içlerine de aydınlatma koyduk.
Ve gelelim karavanın içerisinde yaptığımız en son değişikliğe. O nedir? Ekstra bir yataktır o. Bunu da talep eden müşterilerimiz olmuştu. Gene müşterilerin isteği üzerine yaptık. Normalde bu yatağın ölçülerini daha önce söylemiştim. Tekrar edeyim. Eni 170 cm, boyu 2 metreydi. Biz 2 kişilik olarak sunuyoruz ama tabii ki çok daha kalabalık gruplar tarafından da kullanılabilir. Çünkü 170 santimlik bir yatağa 3 kişi sığabilir. Bir de ekstra yatak aldığı zaman tavan yatağı, bir kişi de oraya yatarsa bir çocuk yaptığını düşünelim. Aslında 4 kişiye kadar zorlanabilecek bir kapasitesi var bu karavanın demek oluyor. Yatağı böyle konumlandırdık. Şuradan kaldırma kolu var. Şu şekilde ittiriyorum. Pistonları var. Kolay bir şekilde kalkıyor. Tavan açıkken yatağı da kaldırdığınız zaman aslında burada hareket etme kabiliyetiniz çok artmış oluyor. Dediğim gibi ben kısa boyluyum. <laughs> Benim için sorun yok ama biraz daha uzun boylu insanlar için kapalı hali sıkıntı olabilir diye öyle bir mekanizma yaptık ona. Daha çok çocuklar için tercih ettik ama tabii ki hani zayıf, böyle çok fazla o yatağı zorlamayacak yetişkinler de kullanabilir. Şimdi karavan küçük, içeride mutfak olduğu zaman yemek yapınca çok kokmaz mı acaba veya çok buhar olmaz mı diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Tabii ki onu da düşündük ve ocağın hemen üst kısmına bir fan yaptık. Buradaki alüminyum kontrol panelinden fanı çalıştırabiliyorsunuz. Çalıştırdığımız zaman duyuyorsunuz. Oldukça da güçlü bir fan. Fanı çalıştırdığınız zaman o içerideki koku ve buhar azalacaktır. Bu şekilde yine müşterilerimize bir kolaylık sunmak istedik. Çokça sorulan bir soruyla devam ediyorum. Bu karavanın temiz su deposu kaç litre? Bu karavanın temiz su deposu tam 80 litre. 80 litrelik temiz sudan 2 günlük, 3 günlük bir kamp için yeterli oluyor. Ben kendim şahsen denedim, yetti. Zaten kamplarda öyle çokça fazla bol bol uzun uzun banyo yapabileceğimiz bir durum olmuyor biliyorsunuz. Her şeyi tasarruflu kullanıyoruz. Dolayısıyla 80 litrenin yeterli olduğunu düşünerek 80 litrelik bir temiz su deposu yaptık. Dilimizin döndüğünce bu karavandaki değişiklikleri size anlatmaya çalıştık. Daha önceki halini görmek istiyorsanız eğer bu videonun açıklama kısmına o videonun linkini bırakacağız. Siz de karşılaştırmanızı, kendi içinizde karşılaştırmalarınızı yapıp yorumlarınız varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Eğer burada verdiğimiz detaylardan daha fazla bilgiye sahip olmak isterseniz de web sitemizdeki ve sosyal medya hesaplarımızdaki iletişim kanallarından istediğiniz zaman bizlere ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.